Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam edelim. En son temel elemanlarının X ve Y donatılandırmasını yaptık. L şeklindeki donatımızı yerleştirdik. Evet, şimdi tekrar devam edelim. Structure sekmesine gidip evet bir sketch rebar yapacakmışız. Doğru taslağı demişiz. Yani bir L oluşturacağız yine. Donatı taslağı oluşturacağız. Bakın kolonla temeli birbirine bağlayan bir donatı oluşturacağız. Bunun için de H20 kullanacağız. Kolonu seçeceğiz ve bunun çizimini yapacağız ve 4 tane olacakmış arkadaşlar. Şimdi uygun bir kesite gidiyorum. Bakın burası section 1. Şu kesit görüntülerini birazcık daha şöyle açalım. Evet. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Structure rebar veya kolon seçip rebar diyebiliriz. Fark eden bir şey yok. Sonrasında sketch rebar ve sonrasında bu donatının hangi eleman üzerinde kalacağı, örneğin kolon. Seçtikten sonra bunu yaklaşık bakın şuralarda şu tam ve birleşim yerinden sonra orta bölge geçildiğinde örneğin şuralarda bakın tıklıyorum. Şöyle aşağı bir yere tıklıyorum. Sonra biraz da şöyle getirelim. Sonra örneğin şunu biraz daha yukarı doğru kaydıralım. Şunu seçip bakın ok tuşlarıyla şöyle kaydıralım. Evet, şöyle kalabilir. Kaldıktan sonra bunun hangi donatı tipi olacağını hatırlayalım. Sanırım H20 olacaktı. Evet, H20 yapalım. Şöyle bakın H20 çektim ve bir finish diyelim bakalım. Bakın donatımızı bu şekilde yerleştirmiş olduk. Ve bunun da sayısını yine 4 tane, fix number'ı 4 tane olacak şekilde ayarladık. Yine şurada bakın bunu birazcık şöyle sol tarafa doğru kaydırabiliriz. Yani move tuşuyla şu noktadan şu noktaya şöyle 10 milim buradan kaydırabiliriz arkadaşlar. Bunu da bakın bu şekilde atmış olduk. 3 boyutta bakalım yine. Bakın şurası. Şu L'ler bizim orta bölgeye tam başlarken şurada bunu uzatmış olduk. Kesit 1'e geri döndük. Ve bunu da arkadaşlar yine ne yapacağız? Şu kolon orta bölgesine göre mirrorlayacağız. Dikkat ederseniz genelde hep aynı işlemleri yapmaya çalışıyoruz. Bu şekilde donatlarımızı atmış olduk. Evet. Bu kısımda yerleştirdik. Evet, mirror yaptık. Ve sonra demiş ki artık diğer kalan betonarme kolon ve kiriş elemanlarına, o kattaki elemanlara bunları kopyalayalım. Ne yapacağız arkadaşlar? Örneğin bu kolon elemanındaki donatları buraya kopyalayacağız. Hatta burada kopyalayacağız. Yapalım. Biraz daha şunları açalım şöyle daha iyi görmek için. Örneğin soldan sağa doğru seçim yapıyorum. Şöyle kolondaki elemanları seçmeye gayret ediyorum. Bakın şöyle temeli aldım. Kolon elemanlarını aldım. Ve bu kadar. Seçtikten sonra filtre basıyorum. Sadece bana structure rebar lazım. 9 set kullanmışım toplamda. Bakın donatları seçtim sadece.
Ve bu donatıları kopyalayacağız. Kopya tuşuna basıp hatta multiple tuşuna bastığım zaman birden fazla kopyalama yapmam mümkün. Tam köşe noktasından bizim temelin tutup diğer elemanları bu şekilde gönderebilirim. Evet, cancel'la çıktım. Tekrar donatı görünümü 1'e gittiğim zaman arkadaşlar bakın bu şekilde donatılarımızı uzatmış ve kopyalamış olduk. Bakın her bireri ayrı set görüyorsunuz. Her biri ayrı parça. Evet, devam edelim. Şimdi kiriş elemanı da şuradaki elemanları da aslında şu orta bölgeye mirrorladığım zaman bunlar da yine aynı şekilde kendisini gösterecek. Şöyle yatayda bir tane görüntü alsam, şöyle çizim yapsam, seçim yapsam. Evet, şöyle yeterli bakın. Şöyle yeterli. L'yi aldım. Etriyeleri aldım. Alt donatıyı aldım. Ve bıraktım. Şu L'yi alamamışım. Bir daha seçelim arkadaşlar. Şöyle geldim. Şöyleyken bıraktım. Tekrar filter'dan toplam 5 set kullanmışım ve OK dedim. Evet, şu L kısmı birinci set, alt kısım ikinci set, sol taraf 3, orta bölge ve diğer taraf toplam 5. Bunu da aldıktan sonra yine mirror pick axis deyip şu noktadan tam şu çizgiden, şu eksenden diyelim tıklayarak bunun da yine diğer kirişe aynalanmasını sağladım. Yine arada 3 boyutta bakın bu şekilde donatılarımı kontrol edebilirim arkadaşlar. Evet, devam edelim kaldığımız yerden. Üst donatı çubuklarını da ekleyelim demişiz. Evet, şurada bizim iki uç noktamız var. Bunlara da bir bağlama donatısı açacağız buraya. A2 aksında bulunan kolona yaklaşıp bunu oluşturalım demişiz. Bakın yine section 1 görüntüsüne gittiğim zaman şurası arkadaşlar. Evet, şu kolon ve şu kolon, şu kiriş ve bu kiriş üzerinde şunları birbirine bağlayan bir donatı burada atacağız. Bunun için de yine sketch rebar'lı donatı çizmişiz arkadaşlar. Bu noktayla bu noktayı tıklayıp ve <clears throat> H25 olarak bunu seçmişiz ve 3 tane olarak tanımlamışız. Bunu da yapalım. Geliyoruz şimdi arkadaşlar. Bizim structure rebar, akabinde sketch rebar ve bunu da örneğin şuradaki kirişe tıkladığım zaman çizim ekranına geçiyorum. Sonra line komutuyla örneğin tam şu merkezden tutup diğer merkeze şöyle tıklıyorum. Tıkladıktan sonra yine finish diyelim örneğin. Sonra kullanılan donatımız neydi arkadaşlar bizim? H25'miş ve 3 taneymiş. Hemen onu ayarlayalım. Hemen onu ayarlayalım. Seçtik. Şöyle donatımızı H25 yapacağız ve adette 3 tane olacak. Fixed number 3 tane default zaten. Bunu da atmış olduk. Yine 3 boyutta baktığımız zaman şu kısım bakın. Şurası.
Şöyle donatılarımızı da atmış olduk arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Donatı bir görünümüne geçin demiş. Evet, bizim az önce bahsettiğimiz kısımlar. Tüm donatıları seçip başka bir ayar yapacağız. Şimdi artık dikkat ederseniz bizim donatı bir görünümde bakın arkadaşlar donatıları biz böyle bunları tel olarak görüyoruz. Şimdi bunları solid hale getireceğiz. Yani gerçekten de bir katı nesne haline getirip donatıları boyutlarına göre görme işlemini sağlayacağız. Bunun için bakın şöyle bir seçim işlemi yaptım. Soldan sağa doğru. Tüm seçim işlemlerinden sadece Structure Rebar. Toplamda 38 set kullanmışım. Hepsi donatı seçtiğim şeylerin. Bakın burada da properties'lerini görmektesiniz. Sonra burada bizim şu grafik ekranı arayüzünde View Visibility States bölümü var. Buraya bastığım zaman benim burada bakın donatıları solid olarak ayarlayabiliyorum. Burada geliyorum arkadaşlar. Bakın 3D View tipinde View Name'i donatı görünüm 1'de örneğin bunları bakın View as Solid olarak görmek istiyorum diyorum ve OK diyorum. Artık bu işlemi yaptıktan sonra benim gerçekten de bakın donatılarımı bakın çaplarına göre görüyor musunuz burada donatıları gerçekten de solid olarak görmekteyim arkadaşlar şu şekilde. Bakın. Her birini solid olarak çevirmiş olduk. Hatta biliyorsunuz şu alt kısımdan da realistic yaptığım zaman donatı üzerlerinde benim malzemem varsa örneğin şu donatıyı seçtiğimde Edit Type'ına tıkladığımda bakın bunun bir donatısı varmış. Donatı malzemesi varmış. Bunun da malzemesini buradan görebilirim. Ve onun da render halini burada görmüş oldum arkadaşlar. O zaman bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.